Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Osmanlı döneminde Muhammed Ebu'l Vefa Er-Rufai, Rufai tarikatının kurucusu 42 beytten oluşan zühd, hikmet ve nasihat dolu bir şiirinden birkaç tane okuyacağız. La ye'menenne surufed dehri insanu ve la tevaibehu feddehru havvanu. La ye'menenne, kesinlikle emin olmasın, kendini güvende, emniyette hissetmesin. Surufed dehri, asrın, zamanın musibetlerinden kim el insanu, insan olan hiç kimse zamanın musibetlerinden kendini emniyette, güvencede görmesin. Ve la tevaibehu, hem ne de bu zamanın felaketlerinden de kendini emniyette görmesin. Tevaibuhu, uhu, asrın, zamanın durumundan. Feddehru, çünkü zaman havvanun, havvan yani çok haindir, çok aldatandır. Zaman insanı aldatır. İnsan kendini güvencede, emniyette, güçlü, kuvvetli, beli sağlam görünce bir anda darbe indirir. Fekem ebade minel madine min melikin lehu bisatvatihi izzun ve sultan. Fekem nice abad, yani nice böyle abad olanlar, silinip yok olanlar vardır. Minel madin, geçmiş zamanlarda, min melikin, meliklerden. Yani öyle melikler ki nice melikler geçmiş zamanda abat oldular. Yani bütün etkileri, saltanatları, yaptıkları, kanunları, nizamları, etkileri, her şeyleri yok olup gitti. Lehu, ama o da o meliklere gidiyor. O melikler ki bisatvetihi, kendi gücü ile izzun ve sultanun, hem bir izzet elde etmişlerdi, bir saygınlık kazanmışlardı, hem de bir saltanat sahibi olmuşlardı. Güç ve kuvvetleriyle, sopalarıyla, baskılarıyla hepsi yok oldu, eserleri bile kalmadı. Vay. Eynel mulukilleti zellet liizzetihim kullur rikabi ve min havfin lehum danu. Eynel muluk, nerede o melikler ki zellet liizzetihim, onların izzetlerine boyun eğdi. Kullur rekabi, bütün boyunlar, yani bütün boyun sahibi olan her insan onlara boyun eğdi. Nerede onlar? Ve min havfin, hem de korkudan lehum danu, onlara boyun eğdiler. Nerede?
Yani korkudan herkesin boyun eğdiği, bütün insanların teslim olduğu, onların mahiyetine girdiği ve onlar boyunların önlerinden eğildiği, nerede o izzet sahibi, saltanat sahibi, şatafat sahibi mülükler, melikler? Eynel cebabiratul adune, eyne ulu uhdudi, em eyne Kisra, eyne Sasan, eynel cebabiratu, o zorbalar nerede? Hangisi Adun, Adın, Ad kavminin, yani böyle tepeden insanlara bakan, hor gören koca iri yarılı insanlar, o zorbalar nerede? Eyne ulul uhdud, o hendekleri kazıp ateşler yakıp insanları diri diri yakan o ashab-ı uhdud nerede? Em ya da eyne Kisra, nerede Kisra sarayları, eyne Sasan, nerede o güçlü Sasan imparatorlukları, hepsi yerle yeksan olup gitmediler mi, yok olmadılar mı? Du'u ecabu, çağrıldılar ve onlar da icabet ettiler. Evet, Azrail geldi, onları davet etti ve onlar da boynunu uzattılar. Onların hepsinin birer birer ruhlarını almadı mı? Fesaru ibreten, hem de onlar bir ibrete dönüştüler. Ve halet minhum diyarun ve ahya'un ve evtan. Du'u ecabu fesaru ibreten ve halet minhum diyarun ve ahya'u ve evtan. Çağrıldılar ve onlar da icabet ettiler. Fesaru dönüştüler ibreten, hem de insanlara bir ibret oldular. Zulümle abad olunmaz. Zulümün sonunun ne olduğunu bütün dünyaya, bütün kainata, ahirete kadar gelecek olanlara bir ibret kılındılar, ibrete dönüştüler. Ve halet minhum diyaru, hem de hali kaldı, boş kaldı minhum onlardan diyaru yurtlar. Bütün yurtlar onlardan bomboş kaldı. O kadar işgal etmişlerdi, o kadar zulümle insanlarını katledip evlerine, yurtlarına baskıyla girmişlerdi. O yurtlar hepsi bomboş kaldı onlardan. Soylarından bomboş kaldı, nesillerinden de kimse orada bulunmaz oldu. Ve ahya'u, hem de mahalleler, semtler, her taraf ve evtanun ve vatanlar ve ülkeler hepsi onlardan bomboş kaldı. Hiçbir eserleri, zürriyetlerden kimse kalmadı oralarda. Allahu Ekber. Fe asbahu la tura illa mesakinuhum felyatabir men lehu lil hakkı idganu id'anu id'an.
Fe asbahu, ve onlar dönüştüler. La tura illa masakinuhum. Onlardan hiç kimse görünmez oldu, görünmüyor. Ancak evleri, oturdukları o meskenlerin kalıntıları vardır. O yurtları tek vardır. İlla masakinuhum. Fel ya'tabir, ibret alsın men lehu, kim o kimse ki kendisinin vardır. Lil hakki, hak için vardır. İz'anu, izan sahibi olan, yani gerçekleri gören, akıl sahibi olan herkes onlardan kendi akıbeti içinde ders ve ibretler alsın. Ey bugünün zalimleri, despotları, insanların evlerini işgal eden, bombalarla yakan, ateşler içinde bebek, çocuk, kadın, güçsüz halk demeden herkesi katledenler, sizler de akıbetinizden ders alın. Ve hakeza dehru lem tu'men avakibuhu lehu ileyna isaatun ve ihsan. Ve hakeza Allahu Teala'nın takdiratı böyledir. Eddehru zaman, felek, lem tu'men, ondan emin olunmaz avakibuhu. Oho da yine o dehre gidiyor. O zamanın, o feleğin akıbetinden emin olunmaz. Lehu, o lehu da o yine dehre gidiyor. İleyna, bizim için onda vardır o felekte, o zamanda isaatun kötülükler vardır ve ihsanun ve ihsanlar vardır. Yani suç bizim zamanın değil, o zamanın içinde bizim müstahak olduğumuz ya kötülüklerin, azapların inmesidir ya da layık olduğumuz Allah'ın rahmetini kazandığımız iyiliklerin başımıza yağmasıdır. Felekten işte bundan dolayı emin olunmaz. Kime azabı indirir, kime rahmeti indirir. Siz de emin olmayınız.